Merhaba arkadaşlar. Bugün biz suluboyayla etkinlik yapacağız.
El baskısı yapacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Adalet abla. Beni boyan mı?
Evet, hangi renkle boyayayım?
Siyah.
Siyahla.
Şu. Ben sarı yapacağım. Ya da yok, mor yapayım. Oh. <laughs> Arkadaşlar etkinlik yapacağız bildiğiniz gibi. <laughs> Gıdıklanıyorum.
Şuraya getirseydim boyayı. Damlıyor kağıtlara çünkü alırken.
<laughs> Gıdıklanıyorum arkadaşlar. <laughs> Ay. Ay. Şimdi siyah el oldu.
Renk seçimin çok güzel oldu ablacığım.
Güzel mi?
Aynen.
Arkadaşlar çıkarttım.
Arkadaşlar
<laughs> Adalet boyuyor benimkini. Arkadaşlar bugün biz etkinlik yapacağız.
sarı da yapacağım, pembe de yapacağım, kırmızı da yapacağım.
Ay.
Ellerini çekme ama.
Yetecek.
Mavi de orada gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Evet, basalım mı artık?
Basalım.
Arkadaşlara son halini gösterelim bir. Hii, bas hadi.
Bastım.
Kaldır. Aa, çok güzel oldu.
Ne yapacağız?
Bir öbür elini ver. <laughs> Onu hangi rengi boyayalım? Güzel bir renk seç ya.
Hmm.
Mavi yapalım mı?
Hmm. Mavi. Şu maviyi.
Ya da şu mavi olsun.
Yok, şu.
Tamam, hadi mavi olsun. Fırçamızı temizleyelim önce güzelce. Ecin daha yapamadım. <laughs> Dur dur, kağıdı batırma hep. Şu mavi yapalım. Ablacığım.
<laughs>
Ya hayır ama hayır bak yapmam. Kalkar giderim bak.
Mavi gıdıklıyor beni. <laughs>
Aç elini kocaman.
Gıdıklanıyorum.
Hı-hı.
Diğer parmaklar kırmızıyla siyah maviye boyanmıyor.
Hayır ablacığım, güzel olmaz bence öyle.
Renkli olsun.
Ellerini yıkar gelirsin, bir daha yaparız, olur mu?
Olur. Ben de yıkayacağım.
Daha Ecin bir tanesini yapamadı.
İzin bas bence.
Artık basa basacağım ama son şurayı da boyayayım.
Yerler de boya iyi olur bence. <laughs>
Basıyorum arkadaşlar.
Şu an benim bir tane parmağım kaldı.
Aa! Yarım çıktı.
Neyse ben ellerimi yıkayıp geliyorum arkadaşlar.
Bizim soğankini basarız. Güzel yapalım da güzel.
Siyah eller.
Ben olsam pembe ve kırmızı yapardım.
Mavi eller.
En sevdiğim renkler çünkü benim.
Ben de kırmızıyla sarı, mavi, yeşil, kahverengi. Ah! <laughs> Neredeyse de bayağı arkadaşlar.
Elimi de boyadım.
<laughs>
Bas hadi. Bas bas bas. Güzel bas. Bir, iki, üç.
İki.
Aç bakalım. Aa, çok güzel oldu.
Yıkayıp geliyorum.
Benden bassam kendime yine.
Ellerimizi yıkadık geliyoruz.
Ellerimizi yıkadık geldik ama çıkmıyor arkadaşlar.
Ne yazdın oraya?
Ne yazdım?
Bizim kanal mı?
Oyun Evi T V yazdım.
Bizim kanal işte arkadaşlar.
Evet gel.
Oyun T V. Şu kadar.
Hangi renk yapalım şimdi?
Ben sarı yapacağım.
Ben de kırmızı bunda. Kırmızı.
Ay ben çok seviyorum bu rengi.
Ben de en çok sevdiğim şey sarı arkadaşlar.
Ben de. Ben de bir de mavi.
Önce güzelce fırçamızı boyayalım ki. Hı hı.
Oyun Evi T V. Oyun Evi T V diyor burada. Şuraya kıl gelmiş alalım.
Aç ellerini ablacığım, boyayamıyorum. Sen de benimkini boyar mısın?
Boyarım.
Tamam, sen seninkini boyarım, sen de benimkini boya.
Aha. Güzel boyarım.
Güzel mi boyan? Ben hangi renk istiyorum biliyor musun? Şu maviden istiyorum ya da yeşil.
Ne? Şu mu?
Hı hı.
Arkadaşlar ben bir de pembeye boyayacağım bundan sonra.
Boyaya baktığımda daha elle bu.
Arkadaşlar bakın biz çektiğimiz videoya. Ben kaybetmiştim hep. İzin kazanmıştı. Değil mi?
Evet.
Sen kazanmıştın. Bizim.
Arkadaşlar lütfen önceki videolarımızı da izlemeyi unutmayın.
Oh! Ayağım arkadaşlar.
Dur, dur, dur. Aç. Az kaldı bizimki.
Bir tane elimi boyayayım yeter.
Benimki de az kaldı.
Şöyle kuruyan yerleri de sıkalım. Hı.
Basıyorum.
Bas.
<laughs> Şuraya basıyorum.
Bas.
Oo, çok güzel olacak bence. Bir, iki, üç. Aa, çok güzel oldu.
Elimi yıkayıp geliyorum ben.
Tamam, sen benimkini boyayacaksın. Yıka gel çabuk çabuk. Koş.
Çabuk.
Elimin kuruyan yerlerini ıslatacağım ve ben de basacağım.
Ben şu boyayı hazırlaya durayım. Ben yeşil yapayım.
Aa!
Yeşil de oldu arkadaşlar.
Şimdi yıkayıp geliyorum, yenisini yapacağım. Ben seninkini boyayacağım. Yıkamama gerek yok.
Tamam gel hadi şu yeşilli boya benimkini.
Şu mu?
Şu yeşilli istiyorum.
Şu mu?
Evet.
Tamam.
Aa! Ablacığım dursana. Ben öyle mi yaptım sana?
Arkadaşlar bu daha kolay çıktı sarı.
Hayır. Aa!
Aa!
Mustafa. Görüşmek üzere arkadaşlar. Karşıya başlıyoruz.
Hoşçakalın.